Herkese merhaba. Bugün Creality K iki Plus Combo üç boyutlu yazıcıyı inceleyeceğiz.
Oyun başlasın.
üç boyutlu yazıcıların bilinirliği ve kullanım alanları arttıkça yazıcılardan beklentilerimiz de aynı oranda artmaya başladı. Her geçen gün daha hızlı, daha sessiz, daha büyük baskı alanına sahip, daha iyi baskı kalitesi olan daha akıllı yazıcılar istiyoruz. K iki Plus Combo'da Creality'nin bu isteklerimizi karşılama noktasındaki en büyük adımlarından bir tanesi. Ben de bugün Creality ve Creality resmi Türkiye distribütörü Genix'in sponsorluğuyla bu yazıcıyı inceleyeceğim. Yazıcıyı aylardır kullanıyorum. Birçok farklı malzeme ile çeşitli baskılar aldım. Bu videoda size daha çok örnekler üzerinden cihazın baskı kalitesini gösterecek ve kullanım tecrübelerimden bahsedeceğim. K iki Plus için hazırlayacağım ikinci videoda ise cihaz üzerinde kullanılan malzemelerin çeşitlerinden nozzle ve hotend sistemine, bu sistemlerin ne kadar verimli çalışıp çalışmadığına, hız testlerinden ses testlerine kadar daha birçok teknik detayı size anlatacağım. Ama şimdi gelin yazıcının genel özellikleriyle incelemeye başlayalım. K iki Plus sağlam bir görünüme sahip. Yazıcının iskeleti K bir serisinden de görmeye alışkın olduğumuz havacılık sınıfı sertleştirilmiş döküm alüminyum alaşımından oluşturulmuş ve bu yapı eski serilere göre çok daha kalın. Sağlam görünümü sağlayan tek şey bu iskelet yapısı da değil. Yazıcı oldukça büyük. K iki Plus üzerinde C F S yokken eni ve derinliği kırk dokuz buçuk santimetreye elli bir buçuk santimetre, yüksekliği ise altmış dört santimetre.
Renkli baskı sistemi C F S eklendiğinde ise yükseklik toplam doksan bir nokta altı santimetre oluyor. Ekran gövdenin üst köşesine konumlandırılmış ve ayarlanabilir açısıyla kullanım kolaylığı arttırılmış. Yüksek çözünürlüklü bu ekranın arayüzü sade ve kullanımı kolay. Creality artık bunu standart haline getirdi ve yeni üretilen tüm yazıcıları aynı arayüzü paylaşıyor. K iki Plus'ı combo yapan ise renkli baskı almamıza olanak tanıyan C F S, yani Creality Filament Sistemi. C F S toplam dört filament kapasiteli ve eğer R F I D özelliğine sahip bir Creality filament kullanırsanız sistem hemen bu filamentin ne olduğunu otomatik olarak algılıyor ve ayarlarını bu filamente göre yapıyor. C F S'nin önünde küçük bir ekran var. Bu ekran üzerinden sistem içindeki sıcaklığı ve nem oranını görebiliyoruz. İçerideki nemi düşük tutmak için ise nem emici silikajenlerin konulabileceği iki tane hazne bulunuyor. K iki Plus'a eğer istenirse dört adet C F S entegre edilebiliyor ve böylece aynı baskı üzerinde on altı adede kadar filamentle çalışmak mümkün oluyor. Yazıcının içine baktığımızda elbette ilk dikkat çeken büyük baskı tablası oluyor. Şu anda sınıfındaki en büyük baskı alanına sahip kapalı kasa masaüstü yazıcılardan biri olan K iki Plus'ın yapı hacminin eni, derinliği ve yüksekliği otuz beş santimetre. Bu büyük tablanın hareketi sağ ve sol yanında bulunan iki servo motor ve bu motorlara bağlı birer trapez vidalı mil ve oldukça kalın ikişer çelik mil üzerinde gerçekleşiyor. Seviyeleme gerinim ölçer sensörler yardımıyla sağlanıyor. Nozül birçok noktaya temas ederek seviyeyi tamamen otomatik olarak ayarlıyor ve sizin bir ayarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Core X Y sistemine sahip yazıcının Y eksenindeki hareketleri çelik miller üzerinde sağlanırken X ekseninde ise çelik doğrusal ray kullanılmış. Burada hareket aktarımını sağlayan kayışların gerginliği de bir gerginlik sensörüyle kontrol ediliyor ve otomatik olarak kayışların hep ideal gerginlikte kalması sağlanıyor. Baskı kafasında çelik çift dişli doğrudan tahrikli bir ekstrüder bulunuyor. Buradan geçen filament K bir C ile görmeye başladığımız ve tıkanmalara karşı dayanıklı olan Unicorn nozüle geliyor ve güçlü bir hot end sistemi ile yüksek hızlarda yüksek akışa olanak tanıyor. Baskı kafasındaki önemli özelliklerden biri de akış kalibrasyonunu otomatik olarak yapmaya olanak tanıyan kamera. Yazıcı isteğe bağlı olarak baskının başında çeşitli akış senaryolarında bazı şekiller çiziyor ve daha sonra bu şekilleri yapay zekaya sahip kamera ile değerlendirerek doğru akış hızını tespit edip baskıda bu ayarları kullanıyor. Böylece akış kaynaklı baskı hatalarının önüne geçilebileceği gibi yüksek ölçüsel tutarlılıkta yakalanabiliyor. Bir diğer kamera ise kabin içinde bulunuyor. Yazıcının kablosuz bağlantı özelliği sayesinde yazdıracağınız dosyaları uzaktan gönderebileceğiniz gibi baskınızı uzaktan izleyebiliyor veya hızlandırılmış videolarda çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda yapay zekaya sahip olan bu kamera spagetti veya tabladan ayrılma gibi problemleri tespit edebiliyor. Telefon, tablet veya bilgisayarınıza bildirim göndererek bu durum hakkında sizi uyarabiliyor. Yüksek hızlarda özellikle P L A veya P E T G gibi filamentleri kullanırken iyi bir soğutmaya ihtiyaç duyulur. O nedenle K iki Plus'ta kafadaki ana soğutucu fana ek olarak Her iki yanında yardımcı güçlü fanlar var. Ayrıca endüstriyel tipte filamentler ile çalışırken yayılan kokuyu azaltmak için karbon filtreye sahip iki egzoz fanı ve yine endüstriyel filamentlerin baskısını kolaylaştırmak için kabin içini altmış dereceye kadar ısıtabilen bir ısıtıcı da bu iki fanın arasına konumlandırılmış. K iki Plus endüstriyel sınıf özelliklere sahip hızlı bir yazıcıdır. Tüm bu özellikleriyle otuz bin milimetre bölü saniye kare ivme ile altı yüz milimetre bölü saniye hıza kadar çıkabilir. Yazıcıyı uzun zaman test etme şansı buldum. Daha seri üretim bile başlamadan Creality yazıcıyı bana göndermişti. Ve uzun süre tecrübe etmek size daha doğru bilgiler vermek için de iyi oldu. Birçok farklı filament çeşidiyle çok fazla baskı aldım. Şimdi hem baskıları değerlendirecek hem de bu değerlendirmeleri yaparken biraz endüstriyel sınıftaki plastik çeşitlerinden bahsedeceğim. Çünkü dediğim gibi K iki Plus endüstriyel sınıftaki üç boyutlu yazıcıların bazı özellikleri de bünyesinde barındırıyor. Neden nozzle üç yüz elli tabla yüz yirmi dereceye kadar ısınıyor ya da neden bir kabin içi ısıtma var? Bunların hepsine değineceğiz. Ama önce birazcık eğlenceli kısmına bakalım derim. Çünkü endüstriyel özellikleri olduğu kadar K iki Plus aynı zamanda renkli ve tüm üç boyutlu yazıcılarda olduğu gibi eğlenceli bir yazıcı. Hızlı bir giriş olsun bence. Hiç test baskılarına, benchlere falan bakmayalım. Şöyle direkt Gundam modeliyle incelemeye başlayalım. Zaten sanırım makineyi de beni de zorlayan önemli bir test modeli oldu. Tam yetmiş dört parçalık bir dev. Hayatımda hiç hobi amaçlı tek bir bütünü oluşturmak için yetmiş dört parça baskı almamıştım. Hele bir de neredeyse bütün parçalarında destek kullanıldıysa. Ben normalde test baskılarında mümkün olduğunca desteklerden kaçıyorum. Hem daha sonrasında destekleri sökmek zor, hem de model üzerinde destek izi kalınca çok hoşuma gitmiyor. Ama modeli o kadar beğendim ki tüm zorluklarına katlanmak istedim. Burada kırmızı renkli olan parçalar P E T G, diğer tüm parçalar ise P L A ile basıldı. Normalde on santimetre civarı ufak bir baskı için tasarlanan bu modeli elli üç kat büyüttüm ve normalde birbirini sıkı tutması gereken parçalar epey gevşek kaldı. Ama sonra yapıştırıcı ile hareketlerini istediğim şekilde sabitledim ve hayalini kurduğum güzel sonucu elde ettim. Bir üç boyutlu yapboz gibi model üzerinde uğraşmak da ayrıca keyifliydi. Baskıların tamamından memnunum. Hem P E T G hem de P L A parçalar çok güzel çıkmış. Sadece doğal olarak destek temas noktalarında bazı yüzey bozulmaları ve sarkmalar var. Onun haricinde söyleyebileceğim negatif bir nokta yok. Parçaların tamamını Creality Print'teki standart ayarları kullanarak bastım. sıfır nokta iki milimetre katman kalınlığında yüksek kalite profilini seçtiğinizde baskı hızı seksen ila iki yüz milimetre bölü saniye arasında değişiyor. Bu yazıcı kapasitesinin elbette altında bir hız ama kusursuz bir model istedim ve bana istediğimi verdi. Zaten burada amacım hız testi yapmak değil, İlk defa yazıcıyı kullanacak birinin standart ayarlarla hiçbir şeye dokunmadan bile neler yapabileceğini göstermekti. Destek ayarları bile tamamen otomatikti. Ben sadece filament yükledim ve tabla üzerinde parçaları konumlandırdım. O kadar. Çünkü bana çok soruluyor. İlk defa yazıcı alacağım, hemen kullanmaya başlayabilir miyim, öğrenebilir miyim diye. Elbette bu sorunun tek bir cevabı yok. Öğrenilebilecek şey fazla. Malzeme çeşitlerine ve ayarlarına hakim olmak gerekiyor. Ama artık K iki Plus gibi yazıcılar birçok şeyi otomatik yapıyor ve daha hızlı öğrenerek daha iyi baskılar alma ihtimalimizi de arttırıyor. Bir diğer P L A baskıya geçelim. Bu baskıda size yazıcının maksimum baskı boyutunu somut olarak göstermek istedim. Bu büyük dekoratif modelin baskısını sıfır nokta iki milimetre katman kalitesinde standart kalite ayarlarıyla aldım. Standart kalite hızı da iki yüz üç yüz milimetre bölü saniye arasında değişiyor. Bu hızlarda titreşim etkilerini hafiften görmeye başlıyoruz. Ama genel yüzey kalitesi hala başarılı. Desteksiz basılan bir model olduğu için belli noktalarda sarkmalar var. En üst kısımdaki sivri kısımlar da güzel çıkmış ama az miktarda ipliklenme olmuş. Basitçe temizlenip elden geçirildiğinde şu anki halinden daha güzel bir görünüme kavuşacaktır. P L A baskılardan iki adet daha göstermek istiyorum. Biri videonun açılışında kullandığım bu maske. Son haftaların en popüler dizilerinden biri Squid Game'deki yöneticinin maskesi. Gayet güzel bir baskı oldu. Olumsuz olarak söyleyebileceğim bir nokta bulunmuyor. Model yine Creality Print'in yüksek kalite ayarlarıyla basıldı. Diğer modelde iç duvar, dış duvar ya da dolgu fark etmeksizin tüm hız ayarlarını yüz elli milimetre bölü saniye olarak ayarladım. Bu modeli K iki Plus Combo'nun teknik özelliklerine daha yakından bakacağımız teknik inceleme videosunda hız test modeli olarak kullanacağım. O testte aynı modelin elli, üç yüz ve altı yüz milimetre bölü saniye hızlarda basacağım versiyonlarını da göreceksiniz. Bu modelde ise sarı filamentin belli noktalarında hafif titreşim etkileri gözüme çarptı. Onun haricinde bir sorun yok. Hatta özellikle siyah olan parça kusursuz diyebilirim. Şimdi biraz C F S sistemi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ondan sonra endüstriyel filament çeşitleriyle yaptığım baskılara bakarız. C F S daha önceden benzer sistemi kullanan markalardan çok farklı değil. Renk değişimleri güzel, sistem güzel çalışıyor. Ancak tıpkı diğerleri gibi baskı süresini çok uzatıyor ve filament israfı da fazla. Hemen örnekler üzerinden buna bir bakalım. Gördüğünüz oyuncak üç farklı renk kullanılarak basıldı. Renk değişimleri güzel, birbirine karışan renkler yok. Baskı kalitesi de oldukça başarılı. Sadece papyon kısmında biraz sarkmalar olmuş. Onun haricinde bir hata görmüyorum. Creality Print'in yüksek kalite ayarlarıyla yapılan bir baskı. on beş saat gibi uzun sürede alınan bu baskı için harcanan filament miktarına baktığımızda baskı süresinden daha çok bu kısma şaşırabilirsiniz. Çünkü oyuncağın ağırlığı sadece elli gramken renk değişimi esnasında harcanan filament iki yüz otuz gram oldu. Bu neredeyse model ağırlığının beş katı. Tek model basmak mantıklı mı? Kesinlikle değil. Süre çok uzun, filament israfı çok fazla. Ancak örneğin bu modelden en az yirmi tanesini aynı baskı yüzeyi üzerine konumlandırabilirsiniz. Peki ne değişir? Bir defa renk değişimi için harcanan israf yine aynı kalır. Yani yirmi adet baskıda artık adet başına düşen atık oranı sadece on bir buçuk gram olur. Baskı süresinde ise adet başına düşen süre on beş saatten üç buçuk saate iner. Yani aynı modelden çok adet baskı alınca neredeyse renksiz baskı alıyormuş kadar verimli bir şekilde faydalanabilirsiniz. Buna da şu model üzerinden bakalım. Bir Deadpool büstü. Tavşan modelinden daha küçük olsa da renk değişimi çok fazla olduğu için baskı süresi tam yirmi dört saat sürdü. yirmi dört saatlik uzun bir baskıda iki noktada ufak çizgi haricinde hiçbir problem yok. Renk değişimleri güzel, baskı kalitesi de gayet başarılı. Bu baskı eğer renkli değil de tek renk olarak basılsaydı baskı süresi sadece iki buçuk saate düşecekti. Yani ben mantığı anladım, size de anlatabildim diye düşünüyorum. Renkli baskıda tabla üzerinde aynı modelden ne kadar çok olursa avantajınız o kadar artıyor. Elbette burada yazıcının büyük baskı alanı da ayrı bir avantaj sağlıyor. Son baskı ise işlevsel bir model, en azından benim için öyle. Bir Xbox oyun kumandası için sade ve şık bir stand. on saat süren bu baskıdan gayet memnun kaldım. Hem baskı kalitesi güzel hem de ufak fakat sık gerçekleşen renk değişimlerinde bir sorunla karşılaşmadım. on saatlik baskı esnasında C F S sistemi sadece içeriye ufak bir atık filament bıraktı. Onun haricinde de bir sıkıntı yaşatmadı. Çok ince çizgiler arasında birazcık ipliklenme var ama bir çakmakla bile saniyeler içerisinde temizlenebilir. Açıkçası C F S sistemi beni biraz tedirgin ediyordu. Çünkü katmanlar arasında kaymalar oluyor diye şikayetler duymuş. Bunun hakkında birkaç tane video izlemiştim. Ben henüz böyle bir problemle karşılaşmadım. Teknik incelemede daha uzun testlerde yapacağım. Ancak şunu söylemeliyim ki ilk başta kullandığımla şu anki K iki Plus arasında ciddi fark var. üç ay içinde hem K iki Plus'a hem de Creality Print'e çok fazla güncelleme geldi. Ve her bir güncellemeden sonra daha iyi sonuçlar almaya başladığımı söyleyebilirim. Şu anki güncel halinde ise bence her şey yolunda. Evet, şimdi de endüstriyel sınıftaki bazı filament çeşitleriyle K iki Plus'ın nasıl bir performans gösterdiğine bakalım. A B S ile başlayalım. Direkt K iki Plus üzerinde kullanılabilecek bir parça. Tasarımcı baskı kafasındaki parçayı birazcık değiştirmiş. İki baskı da oldukça güzel çıkmış. A B S hava akımını sevmeyen bir plastik çeşidi. Çünkü çok kolay çekme yapabilir. Baskı tablasından ayrılabilir veya katmanlar arasında çatlamalar olabilir. K iki Plus kapalı kasa olduğu için zaten A B S için ideal. Ama ayrıca kabin içi ısıtma olmasıyla bu sorunların hiçbiri yaşanmadı. Tablaya çok rahat yapıştı ve yüzey kalitesi de oldukça iyi. Sadece en üst noktalarda hafif dalgalanmalar görüyorum. Onun haricinde bir problem olduğunu söyleyemem. A B S ısı dayanımı da yüksek bir malzeme olduğu için bu gibi ısıya maruz kalacak yüzeylerde direkt kullanıma çok uygun. A B S kolay bir malzeme değil ama daha zoru var. Polikarbon A B S. Polikarbonat A B S'nin hem ısı dayanımını hem de mekanik özelliklerini arttıran bir katkı. Ama aynı oranda baskı almakta zorlaşıyor. O nedenle polikarbon A B kullanırken de yazıcının kapalı kasa olması ve iç ısıtmasının bulunması bir avantaj. Ben gerekli ayarlarımı yapıp hatta tabloya biraz saç spreyi de sıkarak gördüğünüz bu baskıyı aldım. Saç spreyi sıkmamın sebebi yapışmayı kolaylaştırmaktı. En ufak bir problemle karşılaşmadım. Tabloya yapışma problemi yaşamadan dik açılarda bile çok minimal sarkmalarla oldukça başarılı bir sonuç elde ettim. Ufak bir sorun olarak belki en üst katmanlardaki nozül izlerinin oluştuğunu söyleyebilirim. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Tabloya o kadar iyi yapıştı ki bunu biraz da kabin içi ısıtmaya bağlıyorum. Baskı yüzeyine daha iyi yapışması için model çevresinde oluşturduğum kenar hattının bir kısmı tabloda kaldı. Bunun önemli sebeplerinden bir tanesi de nozülün o esnada tabloya çok yakın olmasıydı. Hatta yazıcıya getireceğim eleştirilerden bir tanesi de buydu. Tabla seviyeleme sistemi K bir serisinden çok farklı çalışmıyor. Bazen çok iyi seviyeleme yapıyor, bazen biraz yakın kalıyor, bazen biraz uzak oluyor. Ama son güncellemelerle beraber bunu da büyük ölçüde hallettiler. Yaklaşık bir hafta on gündür aldığım baskılarda tabla seviyeleme ile ilgili bir problem yaşamıyorum. İşi biraz daha zorlaştırdım ve P A on iki naylon filamentle iki deneme yaptım. Naylon endüstriyel tip işlevsel üç D baskılar için en sık kullanılan malzemelerden biridir. Katmanlar iyi kaynaşır, esnektir, sıcaklık dayanımı yüksek, sürtünme katsayısı düşük, oldukça sağlam bir poliamittir. O nedenle hem yorulma dayanımına ihtiyaç duyulan hem de dişli gibi sürekli sürtünme olan parçalar için idealdir. Baskı almak ise az önce söylediğim gibi çok zordur. En büyük sorun da tablaya yapışma problemidir. Ben yine kabin içi ısıtmayı kullanarak tablaya da sürdüğüm saç spreyi yardımıyla istediğim baskıları alabildim. Bunlardan biri gördüğünüz dişli. Model güzel bir şekilde çıktı. Tabladan bir kalkma olmadı. Katmanların ne kadar iyi kaynaştığını göstermek için çevresine oluşturduğum kenarı da özellikle kesmedim. Gördüğünüz gibi kenar hattını bile modelden sökmek oldukça güç. Bu malzemenin yorulma dayanımı da iyidir. Yani bir parça üzerine ne kadar güç uygulanıp bıraksanız bile yine de yapısını korumaya devam eder. Bir amortisör de bunun için iyi bir örnektir. Zor bir malzeme ve zor bir modeldi. Üzerinde pek çok destek bulunuyordu. Ancak istediğim baskıyı alabildim. Aslında amortisörün diğer parçalarını da A S A filamentle basmıştım. Ancak ölçek sorunundan dolayı birleştiremedim. Çünkü bu model aslında bir anahtarlık olmak için tasarlanmış ve ölçeği değiştirince parçalar birbirine uymadı. Ama işlevsel olarak mantıklı. Çünkü A S A hem ısı hem de ultraviyole dayanımı yüksek bir malzemedir. Eğer böyle bir amortisör dış mekanda kullanılacaksa bu iki malzeme tercih edilebilir ve kombine olarak kullanılabilir. A S A da A B S'den daha zor bir malzeme. Soğutma kullanmadığımız için dik açılarda sarkmalar olması doğaldır ki benim de yaşadığım tek sorun buydu. Onun haricinde üç parçanın da baskısını rahat bir şekilde alabildim. A S A ile yaptığım iki baskıyı daha göstermek istiyorum.
Her iki baskıda işlevsel parçalar. Biri bir bistro masa oluşturmak için tasarlanmış bir aparat. Diğeri ise tripod üzerinde direkt olarak kullanılabilecek bir parça. Her iki baskının da yüzey kalitesi güzel ve diğer baskılarda olduğu gibi ne tabladan kalkma ne de bir yüzey problemi oluşmadı. Bu baskıların hepsinde kabin içi ısıtma sisteminin faydalarını net bir şekilde hissettim. Daha önce kabin içi ısıtmaya sahip bir üç boyutlu yazıcı kullanmamıştım. Açıkçası çok gerek de olmaz diye düşünüyordum. Nasılsa tabla ısınıyor, ısınan tabla iç ısıyı da sağlar diyordum ama öyle değilmiş. Bu filamentlerin birçoğunu kullanmak kolay değil. Bazen kapalı kasa yazıcıya sahip olsanız bile problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Kabin içi ısıtma ise bu noktada işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Geldik T P U ile aldığım baskılara. T P U esnek bir filament çeşididir ve özellikle elektronik aletlerin kap, kılıf veya işlevsel parçalarında sıklıkla kullanılır. Ben de amacına uygun şekilde iki farklı baskı aldım. Bunlardan bir tanesi bir telefon kılıfı. Sadece duvar kalınlığı ince olduğu için bazı noktalarda hafif dalgalanma var. Ama onun haricinde baskı kalitesinden memnunum. Bunu kendi telefonum için basmıştım ve gayet kullanılabilir bir baskı oldu. Bir diğer baskı da yine aynı şekilde. Yeni aldığım bir kameram var, D J I Pocket üç. Bunu masa üstünde sabit tutacak bir aparatın baskısını aldım. Yüzey kalitesi güzel. Özellikle üst yüzeyinde hiç nozül izinin olmaması oldukça hoşuma gitti. T P U açık kasa yazıcılarda da baskı alınabilir bir filament çeşidi. Önemli olan doğrudan tahrikli, stabil çalışan bir ekstrüderdir ve K iki Plus da T P U malzemeyi rahat kullanacağınız yazıcılardan biridir. Karbon fiber katkılı filamentler uzun zamandır var ama K bir C'den sonra bu malzemeleri daha fazla görmeye başladık. Çünkü karbon katkılı filamentler pirinç, bakır nozülleri çok çabuk deforme ediyor. Bu nozüllerle kullanılamıyor. Ancak sertleştirilmiş çelik nozül kullanan yazıcılarda işlenebiliyor. Creality de K bir C'den sonra çok güzel bir çözüm üretti. Yeni Unicorn nozülle beraber hem bakırın ısı iletkenliğinden faydalanırken hem de sertleştirilmiş çelik nozül ucuyla aşınmaların önüne geçti. Karbon fiber P E T G ile yazıcımda kullanabileceğim bir baskı aldım. Bunlar K iki Plus'ın egzoz çıkış fanlarına takabileceğiniz aparatlar. Bunları fan çıkışına monte ederek bir spiral boru ile endüstriyel filament çeşitlerinin saldığı zararlı gazları bulunduğunuz ortamın dışına atabilir veya bir hava temizleme cihazına bağlayabilirsiniz. Baskı kalitesine gelince modellerin birinde tek bir katmanda bir çizgi oluşmuş. Onun haricinde en ufak bir problem yok. İki baskı da oldukça başarılı. Karbon fiber P L A ile aldığım baskıları da şu anda görüyorsunuz. Çeşitli cıvata ve somun modelleri, mobilya birleşim parçaları veya el aletleri gibi parçaların baskısını aldım. Karbon fiber katkısı malzemeye ekstra dayanıklılık katıyor ve bu modellerin hepsinde karbon fiber katkılı filament kullanılmasını da mantıklı bulduğum için bastım. Her bir parçanın yüzey kalitesinden çok memnunum. Baskıların hiçbirinde en ufak bir sorun görmüyorum. Neticede K iki Plus Combo baskı kalitesi güzel. Renkli filament sistemi iyi çalışan, daha da önemlisi endüstriyel filament çeşitlerini iyi bir şekilde işleyebilen, büyük baskı alanına sahip güzel bir yazıcı. Kullanmaya başladığım ilk zamanlarda kafamda bazı soru işaretleri olsa da Creality yaptığı güncellemelerle yazıcıyı hep bir adım öne taşıdı ve şu anda gayet güzel çalışıyor. C F S sistemi filament seçiyor. Karton makaraları veya hafif plastik makaraları sevmiyor. Creality'nin karton makaraya sahip olmayan diğer filamentleriyle ise kusursuz çalışıyor. C F S'yi sadece renkli baskı almak için kullanılacak bir sistem gibi de düşünmemek gerek. Örneğin yapacağınız baskıda tek makara filament sizin için yeterli olmayacaksa birden fazla filamenti takıp biri bittiğinde diğeriyle baskıya devam etmesini sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer önemli kullanım alanı da P V A ya da H I P S gibi destek filamentlerini de bu sistem sayesinde rahatlıkla kullanabilmeniz. K iki Plus K bir serisine göre çok daha sessiz. K bir serisinde tek olan yardımcı fanı iki adede çıkartmak mantıklı bir hareket olmuş. Hem ses azalmış hem de iki noktadan soğutma yapmak verimliliği arttırmış. Geniş baskı alanı genel olarak zaten bir avantaj olsa da özellikle çok sayıda renkli baskı almak daha da avantajlı hale gelmiş. Yazıcı çok büyük ve ağır. Tek başınıza bir yerden bir yere taşımanızı tavsiye etmiyorum. Ben evin içinde bile bir iki sefer yerini değiştirirken epey zorlandım. Bence K iki Plus sadece hobi amaçlı kullanım için düşünüyorsanız lüks bir yazıcı. Endüstriyel ya da profesyonel kullanım için tercih edecekseniz ise ideal. Fiyatı ucuz değil ama şu anda bu boyutlarda baskı alabilen, bu özelliklere sahip aynı fiyat segmentinde benim bildiğim bir yazıcı daha yok. Creality hala dünyanın en büyük yazıcı üreticisi. Ancak yazılım olarak da geride kalmaması gerekli. Bu konuya daha fazla önem verdiklerini gerek yazıcılara gerek dirimleme yazılımına getirdikleri güncellemelerden fark edebiliyorum. Ama daha fazlasını beklediğimi de belirtmek istiyorum. Size şunu söyleyeyim, sanırım Creality mühendislerinden sonra yazıcıyı en uzun süre kullanan kişilerden biriyim ve bugün itibariyle de yazıcıdan gayet memnunum. Sizlere de öneririm. Eğer siz de bir tane almak isterseniz Creality resmi Türkiye distribütörü Genix bayilerinden bu yazıcıyı güvenle satın alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına ürünün linkini ekliyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve size bir fikir verebilmişimdir. Peki siz bu yazıcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum. K iki Plus Combo hakkında hazırlayacağım teknik video için de takipte kalın. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.